Cenab-ı Hak bütün varlığı yaratandır. Varlığı yarattığı gibi varlığı hükmü altında tutan da O'dur. Varlığın üzerinde başkaca bir hüküm koyan başkaca bir ilah yoktur. O yüzden varoluşun hangi tarafına, hangi perdesine giderseniz gidin, orada hüküm sahibi sadece ve sadece Allah'tır. Ve Cenab-ı Hak bütün her şeyde gökteki ve yerdeki ne var ise hiçbir şey ona gizli değildir. Ondan saklı bir şey yoktur. Onun bilmediği bir şey yoktur. Yerde ve gökte bütün varlıkta hükmünün geçmediği hiçbir alan, hiçbir perde yoktur. O çünkü yaratmış olduğu kün diyerekten ol dediğinde oldurduğu bütün o varlık alemine hükmeder. Ve Cenab-ı Hak inkarcıların inkarını bilir, müşriklerin müşrikliğini bilir, münafıkların münafıklığını bilir, müminlerin müminliğini bilir. Kim hata yapıyorsa hatasını bilir, kim günah işliyorsa günahını bilir, kim yanlış yapıyorsa yanlışını bilir, kim doğru yapıyorsa doğrusunu bilir, kim sırat-ı müstakimde gidiyorsa sırat-ı müstakimini bilir. Ondan saklı, gizli hiçbir şey yoktur. O aynı zamanda bilendir her şeyi. Ve bütün yaratmış olduğu varlıkların hem fiiliyatlarını bilir, hem de fiiliyatlarının neticesini bilir. Başlangıcını bildiği gibi o varlığın sonunu da bilir. Ve Cenab-ı Hak bütün her şeyi bu manada yeniden yeniden yaratan ve yaratmaya devam eden bir Allah'tır.